Aslında bu yargılamanın yapıldığı mahkemeye dair kaygılarımız, endişelerimiz daha önce de vardı. Buna ilişkin taleplerimizi mahkemeye de ilettik. Yani bu yapılacak yargılamanın çok da hukuki olmayacağını, ön yargılarla yapılacağını, dolayısıyla çıkacak kararın da adil, en azından bizim açımızdan adil ve meşru olmayacağını mahkemeye ilettik. Buna ilişkin kaygılarımızı mahkemeye ileterek bir tutum belirlemesini talep ettik. Maalesef reddetti bu talebimizi ve işte bugünlerde bir gerekçeli karar çıktı. Bu gerekçeli kararda aslında bizim önceki kaygılarımızın ne kadar yerinde ve haklı olduğunu, yapılan yargılamanın eylemlerin yargılanmasından ziyade Sayın Leyla Güven'in kişiliği, siyaseti, geçmişi, çalışmalarının tamamının yargılama konusu yapıldı. Oradan edinilen bir kanaatle karar verildiği ve cezanın bu nedenle verildiği ortaya çıktı. Yani evet, bu uzunca bir karar ama herhangi bir gerekçeden ziyade savcılığın iddianamesinin tekrarı, müvekkilin savunması ve mahkemenin kişisel değerlendirilmesi, yorumu, yani hukuksal bir yorumdan ziyade kişisel kanaatlerini belirten siyasi atmosfere göre biraz da hükümetin ve devletin resmi dilini yansıdığı, hukuk metninden ziyade devletin herhangi bir resmi kurumundan çıkan bir yazı olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Vekilin yaptığı konuşmalarını birebir propaganda olarak görmese de daha önceki geçmişini dikkate alarak, niyetini sorgulayarak, herhangi bir tehlike, somut bir durum söz ortaya çıkıp çıkmadığına bakmaksızın 2015'te yaptığı konuşmalardan dolayı bir propaganda olduğunu ve alt sınırdan kişiliği, milletvekili oluşu dikkate alınarak alt sınırdan uzaklaşarak 11 yıl 7 ay gibi bir ceza verdi. Tabi bu ceza hukuki midir ya da bu karar doğru mudur? Biz buna ilişkin itirazlarımızı daha önce dile getirdik. Yine dile getiriyoruz. Buna ilişkin itirazlarımızı yapıyoruz. Bunun istinaf mahkemesine vereceği konusunda kuşkumuz yok.